Monoküler, tek gözü gören kişilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bu kişiler ticari araç kullanabilir. B. SürücüBelgesi aldıktan sonra her yıl bir göz hekiminden sağlık raporu almaları zorunludur. C. Kullanacakları araçların içinde, sağında ve solunda olmak üzere en az üç ayna bulunması zorunludur. D. Kendileri açısından konulan kurallara uyup uymadıklarının denetlenebilmesi için sürücü belgelerine monoküler ibaresi yazılır. Hadi şıkları inceleyelim. A. Bu kişiler ticari araç kullanamaz. Bu ifade yanlıştır. B. SürücüBelgesi aldıktan sonra her yıl bir göz hekiminden sağlık raporu almaları zorunludur. Bu ifade doğrudur. C. Kullanacakları araçların sağında, solunda ve içinde en az üç ayna bulunması zorunludur. Bu ifade doğrudur. D. Sürücü belgelerine monoküler ibaresi yazılır. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevap A. Bu kişiler ticari araç kullanabilir. Gold Ehliyet şimdi Google Play'de. Ehliyet sınavına hazırlık artık çok kolay. Gold Ehliyet'le güncel sınav soruları, konu anlatımları ve deneme sınavlarına hemen ulaşabilirsiniz. yüzde yüz başarı garantisi Google Play'de Gold Ehliyet yazarak indirebilirsiniz.